Discord üzerinden ekran paylaşımı ses gitmiyor diyorsanız bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Ekranlar yerine uygulamalar kısmını seçtiğinizde yayın yapacağınız uygulamanın seçenekler arasında olması için uygulamayı Discord'a eklemeniz gerekir. Yayın yapmak istediğiniz programı açtıktan sonra ayarlar kısmına gelip sol tarafta bulunan Gaming Settings bölümünden Game Activity yani oyun aktivitesi bölümünü seçin. Seçtikten sonra mavi renkte yazılmış Add It yazısına tıklayın ve yayın yapmak istediğiniz programı seçin. Tüm adımları doğru takip ettikten sonra hala karşı tarafa ekran paylaşım esnasında ses gitmiyor ise sorun muhtemelen ses sisteminizle alakalı olabilir. Sistem uygulamanızın çalışıp çalışmadığını ve güncel olup olmadığını kontrol edin. Discord uygulamanızın ayarlarında yaptığınız bir değişiklik ekran paylaşım esnasında ses iletilmemesine sebep olabilir. Yaptığınız ekran paylaşımı esnasındaki eğer ki sorun diğer uygulamaların Discord'un çalışmasına engel olmadıysa önce bilgisayarınızı sonrasında da Discord'u yeniden başlayın. Denediğiniz her şeyden sonra hala aynı sorunu yaşıyorsanız uygulamanızı kaldırıp tekrar yüklemeyi deneyin. Bu geleneksel yöntem oldukça klasik bir yöntem olmakla birlikte çoğu zaman iş görmektedir. Umarım biraz daha olsa yardımcı olabilmişizdir. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın.